Şuraya yapacağım. Emek aşağı 4 ay, 5 ay falan sürdü ya. 27 çeşit ağaç var. Paşayı saymıyor, saymakta. Çeşitli orada 20 çeşit ağaç var. Tut, kayısı, ceviz, zeytin ağacı, kestane, bu da benzer, kavak, çam çeşitli, suamılık.
86'da. Cami 82'de yapıldı, bu 86, 4 yıl sonra.
Camı yaptı buraya. Kürs biber bira. Biz burada Düzce'de bir amca vardı, onu orada yaptık. Ben sanatkar olduğum için babalarımızın öğürleri beni içeriye almadılar. DLG almadılar. Ben zorla girmek istedim. Camimizin hocası vardı. Konya Kıraat Başkanıydı. Ali Elmas diye rahmetli oldu. Birinin evinde toplantılar. Ben vardım oraya. Pencereden eğildi baktı. Oğlum sen bizim hatırımız sen gelmezmiş dedi. Gelmedim. Ama en sonunda yine bize ihtiyaç oldu. Sanatkar olunca ihtiyaç oldu. O kişilerde yadırgamıyorum. Uncu buğdayı değmenci. Yapıdan anlamazlar. Öyle olunca cami bazı aksaklar oldu. O günde köyümüz aşağı 500-600 haneydi. Aşağı hepsinin evine girdim çıktım. Kapısını, penceresi, yüklüğünü, dolabını, tabanını yaptım. Benden kimse şikayetçi olmadı yani. Cami değişikliklerde daha önce ahşaptı. Yıkıldı, taş binaya çevirdik. Sonra direksiz taş bina. Pencerelerdeki durumları yukarılar beton pencere yaptık. Aşağılar ahşap. Burayı ben kafamdan ayarladım, yaptım, çaktım. Buradaki ağaçlar hep eşli, numaralı. Yani sağdaki Ahmet var, soldaki de Ahmet. Mesela izah ediyor öyle. Hep desenler renkli. Öyle olunca güzel bir cami yaptık. İş kapısına geldi. Kapısına Ama yordu biraz. Onu ben elde oydum. Elde tık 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 elde oydum. Askerden geldim 71'de, hatta 73'e geldim. Laren'de dükkan açtım ben.
Evet.
İşte o gündür bugündür ahşaba devam ediyoruz. Bazı yerlerde iş çok ama eleman olmayınca iş alamıyoruz.
Mehmet amca caminin bütün ahşap işlerini Mehmet amca yaptı. Kendisi zaten Konya'nın sayılı ahşap ustalarından birisidir. Bizim caminin de ahşap işleriyle eksiklerini hep giderir. Tamiratlarını yapar. Bu işleri kimseye bırakmaz.
Mehmet amcamız titiz, mesleğinin tam erbabı bir insan. Camimizin içerini gördüyseniz işçilikleri 35-40 senedir ya o yerinden oynayan yok. Bu kadar güzel, temiz, titiz. Kendi insanlığı da dört dörtlük bir insan. Mahallemizin medarı iftiharı.
Pencere dışları beton pencere, içleri herhalde alçı.
Alçı alçı.
Çıkalım yukarıya.
Yaşar'dan numarasını alayım da WhatsApp'ını açılayım yani. Onlar da bilir yani bizim numarası bende yok. Bizim avansın gelir gelmez dedim merak. Hadi yok bayağı 10 dakika falan sohbet ettik yani. Yani o ne oldu? Yani bu şey o kendi kendileri bu Hürriye'nin bazı şeylerinden dolayı yani onun zaten Hürriye'nin bizden bir şeyi vardı, alacağı var. Yalanın gerçeği bunlar şey yapmış, şey. Herhalde o zaman. Hakikaten onların için ben çok mücadele ettim. Ama aslında bir şeyim yok. Mal davamız yok, bir şey yok. Öyle bir şey. Ben annemin cenazesinde cenaze bu olmasaydı bu da